dört artı dört artı dört tartışmalarının eşliğinde başlayan eğitim öğretim yılının ilk yarısı sona erdi. Okula başlama yaşı ile ilgili büyük tartışmaların yaşandığı, altmış altı aylık öğrencilerin de ilk kez karne heyecanı yaşadığı ilk dönem tamamlandı. altmış altı aylık öğrencilerin performansını miniklerin öğretmenleri şu ifadelerle aktardı.
Çocuklarım da e, gayet başarılı bir şekilde tamamladık. E, buradaki yaş kriteri değil, çocuğun kendine olan güveniyle alakalıydı. E, başarıyı yakalamak, önce evdeki eğitim ve evde evde verilen sorumlulukları taşıyabilmeyle birlikte birinci sınıfa başladığında çocuklarım gayet güzel bir şekilde kendini ifade etti ve sorunsuz tamamlamış olduk.
Ee, çocukların biraz küçük olması, yani ay olarak, yaş olarak e, tabii öğretmeni zorluyor, öğrenme sürecini etkiliyor. E, yaşı işte yedi yaş grubunda olanlara göre e, bir farklılık oluyor. Yani denge olmuyor sınıflarda. E, bunun zorluğunu yaşadık. Ama e, gene de e, işte birinci sınıflarda o hepsinde olduğu gibi zevkli bir dönem geçirdik.
Öğretmenler altmış altı aylık öğrencilerin okula alışmasında çeşitli sıkıntılarla karşılaştıklarını da şu sözlerle belirtti.
altmış altı aylık öğrenciler uyum sorunu yaşadı mı hocam?
Ciddi sorunlar yaşıyorlar. Çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. E, ay bile e, çok fark ediyor. Yani e, yaşı boş verin, birkaç ayın bile çok fark ettiğini gözlemledim ben sınıfımda.
Miniklerin öğretmenleri adaptasyon sorununu aşmak için uyguladıkları müfredatı şu sözlerle değerlendirdi.
Tabii ki ilk etapta bir e, alıştırma dönemi vardı. Çocukların e, bir anda bir öğretmenle ve kalabalık bir sınıfta e, hemen derse başlaması çok kolay olmuyordu. İlk aylarda eğitim daha çok oyuna dayalıydı.
altmış altı aylık öğrenciler ile yetmiş iki aylık öğrencilerin öğrenme sürecinde çeşitli farklılıklarının olduğunun altını çizen öğretmenler, farklılığın sebebini öğrencinin okula ve öğrenmeye olan mental hazırlığı olarak betimledi.
Şimdi yetmiş iki aylık e, daha hazır. Yani işte öğrenmeye, okumaya daha hazır. E, gördüğü bir şey hemen kavruyor. Ama e, altmış altı ay ve daha küçükler buna hazır değiller. E, bu sefer e, programı daha e, yavaş yürütmek zorunda kalıyor öğretmen. E, bu sefer de e, hazır olan çocuk aşırı derecede sıkılıyor e, ve bir bütünlük sağlanamıyor.
altmış altı aylık öğrencilerin okula adaptasyonunda ailenin rolünün önemli olduğunu vurgulayan öğretmenler, çocukları okula adapte olma konusunda sıkıntı yaşayan velilere de tavsiyelerde bulundu.
Ailenin eğitimi ekonomikten ziyade çocuğa vermiş olduğu güvenle alakalı. Yani ona sorumluluk vermek zorunda. Kendi eşyalarını toparlama, kendi ihtiyaçlarını gidermeyi evde tamamladığında çocuğum okula geldiğinde de bütün eksikliklerini tamamlayabiliyor ve kendisine verilen okuma, yazma, teneffüse çıkma gibi sorumluluğu gayet iyi bir şekilde yerine getiriyor. Burada iş öncelikle anne babaya düşüyor. Komutlarla değil, çocuğun kendini fark etmesine yardımcı olmak lazım.
Tüm bu tartışmalardan habersiz olan minikler ise yarı yıl tatilinin keyfini sürüyor.